Damat Bey şöyle içten yürekten kuvvetli alkışlarımızı tekrardan tazelemenizi isteyeceğiz. Geliyorum ama şöyle alkışlarımız hiç eksik olmasın üstlerinden. Bizler Kültür Park Organizasyon ekibi olarak çiftimize Allah'tan bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Çiftimiz hazır.
Mutluluğumuzu paylaştığınız için teşekkür ederiz. Bütün Elazığ'a e, teşekkür ederiz yardımlarından dolayı. Yani söylenecek pek fazla bir şey yok. Mutluyuz. Bundan dört sene öncesine gidiyor. İşte bir e, ortak arkadaşımızla başladı. dört senedir de devam ediyordu. Bu sene de işte artık sonlandıralım dedik. Hani mutluluğa bağlayalım, evlenelim dedik. Böyle bir mutluluğa adım attık. Ailelerimiz burada. Ee, bazı sıkıntılardan dolayı tabii benim babam gelmedi sadece. Ama genelde ailelerimiz burada. Ben engel falan görmüyorum. Birçok kişiden de daha akıllı, sağlıklı bir insandır kendisi. Ve e, tercihin, tercihimin en doğru olduğunu düşünüyorum. Hani benim için görmüyorum yani onun engelli olup olmadığını. Benim için bir sıkıntı yok. Ee, bana bir şey olmadığı sürece ömrümün sonuna kadar da taşıyacağımı zaten her defasında belirttim, söyledim. Bu yola biz bu şekilde Başladık. Bu şekilde de bitireceğime inanıyorum. Normalde mobilyacıyım. Tabii İstanbul'da benim dükkanım falan vardı. Komple kapattım, buraya yerleştim artık. Burada şimdi herhangi bir işim yok. İşte düğünden sonra falan iş bakacağım. Bir şeyler e, düşünüyoruz artık. Hani bir illaki bir iki kişi yardımcı olacaktır bize bu konuda. Burada da o şekilde mobilya üzerine, şoförlük üzerine bir iş yapacağım.
Dört yıl öncesine kadar belirttiğimiz gibi tanışmamız gerçekleşti. Şu anda da mutluluğumuzu inşallah ömür boyu sürdürmek adına bu özel günde hepinizle toplandık. Çok teşekkür ederim. Bizi yalnız bırakmadınız. Yani sadakat, güven, dağ gibi görmek evleneceğin insanı, yaslandığın zaman yıkılmayacağını bilmek. Ve ben o dağı bulduğuma inanıyorum. Darısı tüm bekarların başına inşallah. İlk etapta tabii ki bir ikilemde kaldılar. Ama sonra eşimi tanıdıktan sonra onlar da güvendiler.
Gel gel. Geç geç. Fıstık geç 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 şuradan geç. Geç gel bu tarafa gel. Hocam, hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi.
Biraz öne. Gelin hanım. Tamam. Tamam.